Şu dakikadan itibaren sizin hayalleriniz benim hayallerim dedi. kırk beş bin taraftar önünde imza attı. Fenerbahçe'de resmen Jose Mourinho dönemi başladı. İstanbul'a gelen Portekizli teknik adam Jose Mourinho, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'la birlikte Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda sahaya çıktı. Tribünleri dolduran sarı lacivertli takımın taraftarları meşaleler yaktı. Mourinho'ya tezahüratlarla destek verdi.
Meşaleler yandı.
Teknik direktörümüz Mourinho'ya hepimiz adına, milyonlarca Fenerbahçeli adına dünyayı sarsan bu büyüklüğe, bu eşsiz, eşsizliğe, bu tarifsiz sevgi ve aidiyete hoş geldin diyorum.
Törende imza öncesi konuşan Ali Koç, tarihi bir adım attıklarına dikkat çekti. Şampiyonluklar için bizi tercih etti ifadelerini kullandı.
Kendisi tartışmasız, yaşayan, hayatta olmayan tüm hocalar arasında dünya tarihinin gördüğü belki de, belki de değil kesinlikle ilk beş en iyi hocadan bir tanesi. Fenerbahçe'mizin şampiyonlukları için bizi tercih etmiştir. Bugün attığımız bu imza Fenerbahçe'yi taşımak istediğimiz seviyenin, yer almayı hedeflediğimiz kulvarların müjdesidir, müjdeleyicisidir. Başka kulüplerdeki, başka liglerdeki winner hoca konumunu burada da bize gösterecektir.
kırk beş bin taraftar önünde konuşma yapan İspanyol teknik adamsa sizin hayalleriniz artık benim hayallerim diyerek Fenerbahçelilere seslendi.
And that for me is.
Bu forma artık bedenimin bir parçası. Başkanımızı tanıdığım günden beri burada olmayı çok istedim. Türk futbolu Süper Lig için çalışmak ve buraya geliştirmek isterim. Ama en önemlisi ne Türk futbolunu geliştirmek ne de ligi. Asıl önemli olan şey Fenerbahçe. Şöyle bitirmek istiyorum. İmza attığım andan itibaren sizin hayalleriniz benim hayallerim. kırk beş bin taraftar önünde iki artı bir yıllık resmi imzayı attı. İmzanın ardından Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Mourinho ile Ali Koç tribünleri selamladı.